Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Bulut. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere daha önce yaptığım sirkelerden, bu sene uygun meyvelerden tekrar bu sezon için yeni bir sirke yapacağım. Ve bu videoyu sizlerle paylaşacağım şimdi arkadaşlar. E, sirkemiz kiraz sirkesi arkadaşlar. Şimdi size malzemeleri göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, ayıkladığımız kirazları daha önce yıkamıştık. dört beş saat kurulanmasını beklemiştik, kendini toparlasın diye. Şu şekilde çekirdekten çıkarıp saplarını ayırdım. Ee, iyice elle sıktım. Şimdi ilk şişemizi dolduracağız arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim. Şunu şey yaparsa bunu kenarına. Şimdi şöyle şu şekilde bismillah diyerek o ilk şişemizi dolduracağız arkadaşlar. Bunu iki şişeye paylaştıracağım. Oldukça faydalı bir sirke. Evet bakayım. Evet, kafi. E, isterseniz bu yere kadar doldurabilirsiniz. Ben biraz suyu fazla olsun diye bu kadar doldurdum. Şimdi sirke anamızdan daha önce aldığım sirke anamızdan bir parça atıyorum. Su bardağımızın tam dolu yarısını buna boşaltıyorum. Biraz tatlı oranı yüksek olsun diye. Aha, şimdi açılacak. Evet, açıldı. Halis organik bal arkadaşlar. Test edildi, onaylandı. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tahta kaşığımızla bunu da ilave ediyoruz. Sıra geldi temiz suyumuza. Arkadaşlar, ben temiz içme suyu kullanıyorum. Çeşme suyu olmaz, klorlu su olmaz. Şişemizi doldurduk.
Şöyle taşımaya karşı bir iki parmak boşluk bırakıyoruz. Bu şekilde sirkeyle balımız iyice karışsın. Arkadaşlar bu karışma işlemini sabah akşam iki kere her gün yapacaksınız. Ta ki meyveler dibe çöküp iyice tam tamamıyla meyvelerime dikkat edin. Tam tamamıyla meyveler dibe oturduğu zaman e, artık karıştırmaya bırakıyorsunuz. Karanlık serin bir ortamda üstüne şöyle bez bağlayacağım. Temiz bezler. Şu şekilde bezimizi bağlıyoruz. Paket lastikte ağzını şu şekilde kapatıyoruz. Olay bu arkadaşlar. Bu işlemi her gün meyveler tamamen dibe çökene kadar karıştıracağız arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra, dibe çöktükten sonra üstü ince bir ana bağlayacak, şeffaf olacak. Ama küflü falan olursa, kef olursa bu sirke olmaz. Kefi temizlemeniz gerekecek arkadaşlar. E, temizlenmiyorsa bu kef sürdüğü sürece bu sirkemiz olmaz sağlıklı bir şekilde arkadaşlar. Sirke anası bağlanmayan sirkelerde içilmez. Ancak temizlikte kullanılır. Onlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. E, deniz sirke anası oluştuktan sonra tamamen dibe oturduktan sonra artık süzebilirsiniz. Dinlenmeye alırsınız. Ne kadar çok bekletirseniz sirkemizi o kadar e, daha sağlıklı, daha güzel, daha keskin bir sirke olacak. Ve bu e, sirkeyi süzdüğümüz zaman ağzı e, dar, e, çok dar olan şişelerde muhafaza etmenizi öneririm. Mesela ben size örnek vereyim. Şu şekilde şişelerimiz var. E, bu gördüğüm ben kendi yaptığım alıç sirkem arkadaşlar. Bu şekilde kapağını e, dinlenmeye aldığı zaman kapağının içine bir şeffaf bir naylon koyuyorsunuz. Kapağını iyice sıkıyorsunuz. Dışında koli bantıyla şeffaf bağlıyorsunuz. Hiç hava almayacak. Öyle bekleme aldığı zaman e, su gibi olmaz. Keskinleşir. Gayet lezzetli bir sirke haline gelir arkadaşlar. E, bugün de size daha önce yaptığım sirkelerden e, yeni bir mevsiminde kiraz olduğu için kirazı yaptım arkadaşlar. Yakında elmalar çıkacak. Elma sirkesi kuracağım. Daha önceki videomda zaten bunlar mevcuttur. E, şimdi videomu ara bitiriyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı, bana like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, e, videomu kapatmıştım ama e, tekrardan e, bazı açıklamalar, e, püf noktalarını göstermek üzere e, tekrar kısa bir çekim yapıp e, videoya eklemeyi düşündüm. E, bunlar yararlı bilgi olacak sizler için. E, kiraz sirkesinin nasıl yapılacağını, ne şekilde hareket edeceğini sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi kameramı ayarlayayım. Yakın çekim olarak sizlere inşallah göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, temin izah ettiğim gibi gerekli e, püf noktalarını size tekrar göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi e, üç litrelik iki tane cam şişemize yaklaşık ikisine de e, birer buçuk ikişer kilo kadar e, kirazları koydum. Sıkıp e, ilk önce bu kirazları ben e, bol suyla güzelce yıkadım saplarıyla beraber saplarını ayık, ayıkladık. Güzelce yıkadık. beş altı saat kuruladıktan sonra steril ettiğim şişelerimizi e, içine yerleştirdik. Arkasından e, sirkemizi, sirke anamızı attık arkadaşlar. E, temiz bol suyumuzu koyduk. İkisini de şu şekilde. Ve karıştırdık. Ağızlarını böyle temiz bezlerle, paket lastiğiyle kapatıyoruz devamlı. Ve biz bunu her gün, günde üç kere en azından olursa bu sıcak havalarda çok çok iyi olur. Bak gördüğünüz gibi şöyle yakın çek. E, devamlı meyveler yüzeye çıkıyor. Birkaç aşağı iniyor. Ta ki bu e, normalde yirmi gün sürer ama sıcak havalarda belki on beş günde bu meyve tamamen dibe iner. Tamamen dibe indiği zaman bakın görüyorsunuz meyveler yukarıda. Bu meyveler tamamen dibe indiği zaman artık sirke anası oluşmaya başlayacaktır. Artık karıştırmaya bırakıyorsunuz. Karanlık, serin bir ortama alıp e, ben dışına böyle görüyorsunuz böyle renkli poşetler koyuyorum ki güneş ışığı almasın diye. Bu şekilde sirke anası oluşuyor. Arada bir e, karıştırmadan, sallamadan bakın sirke anası oluşmasına kef yapmamaya dikkat edin. Baktınız sirke anası oluştu. Bayağı kalınlaştı. Sirke anası dibe oturmaya başlar. Dibe oturduğu zaman biraz da belki iki tane üç tane ana da yapabilir. Ama siz e, bir ana da yetirmek istiyorsanız dibe tam oturduğu zaman artık süzme hazırdır arkadaşlar. E, çünkü sirke anası ne kadar kalınlaştıkça o kadar sirkeyi emer, e, sirkeniz azalır. Bunun için belli bir kalınlıkta olup aşağı indiği zaman artık süzün. Süzdükten sonra tekrar ağzına hava almayacak bir şekilde e, ağzı dar, kapalı şeklere koyun arkadaşlar. Şişelere koyduğu zaman ağızlarını güzelce streçleyin. Kapatın, hava almasın sakın kesinlikle. Şimdi mesela ben şöyle yapıyorum. Bakın. Her gün bu şekilde yakın çekelim.
Bu şekilde bak e, karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi köpürüyor. Bu da nedir? E, sistemin işlediğini, çalışmaya başladığını gösteriyor. Yani artık e, sirkeleşmeye, meyvelerin oturmaya başlayacağını yavaş yavaş bize bildiriyor. Görüyorsunuz bak köpürüyor. Kısmet olursa inşallah yirmi gün içinde meyvemizi dibe çekecek. Serin bir yere alacağım. Artık sirke anlaşması oluşmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ve artık arkadaşlar e, bu videomu burada son verirken sizlere de o püf noktalarını kısaca anlatmış oldum. İnşallah sizler de bu deneyimden faydalanıp kendi sirkenizi kendiniz yaparsınız. Memnun kalırsınız inşallah. Ben e, yaklaşık bir seneden beri, iki seneden beri kendi sirkemi kendim yapıyorum, içiyorum. E, daha önceki videomda var. E, oradan bakabilirsiniz. Videoma şu anda son verirken hoşça kalın, dostça kalın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere.